Merhaba arkadaşlar, Balkabağı Kids kanalına hoş geldiniz. Bugün Cihangir rengarenk balonlarını şişirmeyi öğreniyor. Ve bu balonlar düdüklü. Şişirip tekrardan nefesi bıraktığımız zaman ee, bu balonlardan düdük gibi ses çıkıyor. Yani düdüklü balon bunlar. Evet, şimdi Cihangir yeşil balonu deniyor. Hayır anneciğim, ısırma. Patlar o zaman. Şişiremezsin bir daha. Evet, kırmızı balonumuzu aldık. Şişir bakalım anneciğim. Evet, çok güzel. Üfle, üfle, üfle. Biraz daha, biraz daha. Aferin. Hadi biraz daha. Ha gayret. Aa, tam şişiyordu, yine olmadı. Evet, çok güzel. Ah, harika. Aferin. Harikasın anneciğim. Şişir, şişir bakalım. Bir, iki, üç. Ah, yine bir düdük sesi. Çok güzel. Şişir, şişir bakalım, şişir. Şişir. Aa, tam oluyordu, yine olmadı. Tekrar, tekrar, tekrar deneyeceğiz. Evet, çok güzel. Ah, harikasın. Aferin oğluma. Öyle ses çıkartıyor değil mi anneciğim? Evet. Evet. Evet, alkış.
Aferin. Aferin.
Aferin, alkış, harikasın.
Aferin.
Hadi şimdi sarı balonla devam edelim. Evet.
Yedi.
Şişir bakalım. Üfle, üfle. Evet, yapabilirsin anneciğim. Hadi üfle bakalım. Hadi, hadi çabuk. Şişmedi. Tekrardan kırmızı balona mı geri dönüyoruz acaba? Bakalım. Tamam, tekrardan kırmızı balon. Hadi bakalım. Oh, harikasın. Alkış. Süpersin anneciğim. Sarı balonu da deneyelim şimdi. Üfle. Üfle bakalım. Ha gayret. Yapabilirsin. Hadi anneciğim üfle. Üfle, üfle, üfle.
Patladı.
Patlamadı. Şişmediği için Cihangir patladığını zannediyor. Şimdi yeşil balona geçtik. Üfle bakalım. Kocaman üfle. Evet. Oo, ses çıkmadı bundan da. Şişir bakalım. Birazcık daha şişir. Daha kocaman bir balon olması gerekiyor. Evet. Ah, oldu. Harikasın. <laughs> Komik değil mi? Şişir birazcık daha hayatım.
Patladı.
Patlamadı. Şişir hayatım. Evet. Evet evet, harikasın. Bak yine ses çıkardık. Yeşil balonlu da şişirmeye başardı Cihangir. Çok hoşuna gitti.
Şimdi yine yeşil balon elimizde. Üfle bakalım. Evet, evet, harikasın. Ah, aferin. Yeşil balonu da şişirmeyi başardı. Çok mutlu oldu Cihangir. Ah, süper. Bak düdük sesi yine çıkarttın. Aferin. Evet, evet. Cihangir bu arada arkadaşlar ilk defa balon şişiriyor. Normalde e, daha önce hiç denememişti. Evet. Şimdi de yatağın üstünde şişirmek istedi Cihangir.
Şey ya.
Evet, sarı balondan devam ediyoruz. Onu şişiremeyince bıraktı. Bakalım hangi renk balonumuzu alacak? Evet, yeşili tercih etti. Evet, evet. Galiba yeşil daha kolay şişiyor. Harikasın. Hadi yine tekrar dene. Efendim anneciğim. Döküldü mü? Aha, <laughs> balon kaçtı. Cihangir patladığını zannediyor ama öyle bir şey yok aslında. Dene bakalım. Tekrardan dene yeşil balonu. Tekrardan yap anneciğim. Üfle bakalım, kocaman üfle. Hadi anneciğim yapabilirsin. Evet, harika. Aa, yine olmadı. Üfle bakalım. Üf. Kocaman üflemen gerekiyor Cihangir. Hadi bakalım. Hadi oluyor oluyor. Aa, evet. Şimdilik bu kadar şişirebiliyoruz arkadaşlar. Cihangir'in çok hoşuna gitti bu durum. Üfle hayatım. Evet anneciğim, üfle üfle üfle. Birazcık daha. Aa, yine olmadı.
Patladı.
Patlamadı anneciğim. Sadece sen şişiremiyorsun. Evet, evet, evet. Aa, evet. Süpersin. Süpersin. Diğer balonları da denemek ister misin anneciğim? Diğer balonları şişirmeyi dene. Hadi bakalım. Yine, yine. O, o yine yaptı. Başarıyorsun galiba Cihangir. Harikasın. Şişir birazcık daha. Kocaman bir balon elde etmek istiyorum. Olmuyor ama yine şişiremedik. Yine şişiremedik. Hayır, ağzını o kadar sokma anneciğim, olmaz. Aa, balon kaçtı. <laughs> Tekrardan şişirmeyi deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Oo, süper. Evet, harikasın anneciğim. İnecek misin? Gel bakalım. Dikkat et düşmeden.
Evet. Oh, harikasın. Cihangir yeşil balonu daha çok sevdi. Sürekli onu şişirmek istiyor. Bakalım diğer balonlara geçecek mi? Evet. Harikasın Cihangir. Düş- düşersin anneciğim, dikkat et. Oo, tırtıl bir balon daha geldi ama Cihangir onunla ilgilenmiyor. Hadi şişir bakalım. Kocaman oldu. Ah, patladı. Balon patladı. İnanamıyorum. O daha şişmez anneciğim. Onu bırak ama. O daha şişmez. <laughs> Evet, şimdi patladı işte. Patladı. O daha şişmez hayatım. Evet. Bak patladı. Geriye sarı ve kırmızı balonlarımız kaldı. Onu bırak istersen Cihangir. Diğer balonlarınla devam et. Evet, şimdi kırmızı balona geçtik. Yeşil patlayınca. Aa, süpersin. Bak başardın anneciğim. Evet. Şişir bakalım, kocaman yap. Oh. <laughs> Balon ötüyor. Çok güzel. Şişir bakalım, şişir. O, harikasın. Aferin. Evet. Şişir. Alkış. Harikasın oğlum. Şişir şişir şişir. Üfle üfle üfle. Aa, yine ses çıktı bak. Öğrendi. Cihangir balon şişirmeyi öğrendi arkadaşlar. Normalde hep biz şişiriyorduk çünkü balon aldığımız zaman. Bakın yine yaptı. Birazcık daha, birazcık daha. Evet. Ah, harikasın. Aferin oğluma. Şişir bakalım birazcık daha. Evet. Yine şişirdi. Şişiremese zaten bu ses çıkmaz. Evet, evet, evet. Harikasın oğlum. Aferin anneciğim. Evet, harikasın. Hadi bakalım. Şişir, kocaman bir balon yap anneciğim. Hadi şişir bakalım. Şişir, şişir. Aa, olmadı. Olsun, devam. Bu durum Cihangir. Patladı, evet. Yeşil balonumuz patladı anneciğim. Evet, patladı. Çok şişirdin, o yüzden patladı. Evet, bakın şöyle diyor yani Cihangir. Evet, evet. Süper. Cihangir, evet. Cihangir balonları şişirmeyi öğrendi. Fena da sayılmaz herhalde. Şişir anneciğim, şişir. Evet, evet. Süper. Yoruldun mu? Evet, evet, şişir anneciğim. <laughs> Evet. Yerinde de duramıyor bu arada.
Hop patladı.
O patladı. Evet anneciğim, yeşil balon patladı.
Patladı.
Şimdi hangisinde sıra? Yine kırmızıdan vazgeçemiyoruz. <laughs> Evet.
<laughs>
Yine şişirdik. <laughs> O ama o da patlar anneciğim, öyle yapmamalısın. Öyle yapmaman gerekiyor Cihangir. O da mı patladı yoksa?
Ne ne?
Çıktı mı o?
Ne ne?
Aa, o da patladı galiba.
Çabuk çabuk takıldı.
Evet, patladı galiba. Onu takman mı gerekiyor yoksa? Aa, niye öyle bir şey yaptın anneciğim? Bak balonun şimdi çıktı, bir daha takamıyorsun sen onu. Kırmızı balon da ya- sanıyorum ki patladı arkadaşlar. Cihangir takmaya çalışıyor ama tabii ki yanlış <laughs> yapıyor. Hayır anneciğim, o öyle olmaz.
Ne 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 ne? Bak.
Cihangir, evet, sarı balon geldi.
Orada orada.
Bakalım bunu da patlatırsa artık daha oynayacak hiçbir balonu kalmaz. Aa, evet, bunu da çok güzel şişirdin. Aferin anneciğim. Süpersin. Sarı balonumuzu da kocaman şişiriyor. Evet, şişir şişir kocaman bir balon olsun. Evet. Evet, birazcık daha istersen üfle. Evet, üfle bakalım. Üfle, üfle, üfle. Hop. Yine bir ses çıktı. Yine şişirebildin. Aferin oğluma. Bak, bak diyor, şöyle diyor. Cihangir de bize anlatıyor. Evet. Şişir bakalım, şişir anneciğim, şişir. Üfle. Uf, kocaman üfle. Kocaman, kocaman, kocaman. Evet, yine başardık. Tam böyle kocaman bir balon olmasa da yine şimdilik Cihangir için iyi bir <laughs> bence gelişme bu. Hadi bakalım, üfle. Üfle bakalım, üfle, üfle. Hop. Üfle. Evet, devam et. Süpersin hayatım. Üfle, üfle, üfle. Hop. Yine oldu. Şişir bakalım, şişir. Evet. Çok güzel.
Çabuk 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 çabuk.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Sekiz. Patladı.
Ee, beğenip abone olmayı unutmayın. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.